İşte. Bunu kalkıp da işte sabah akşam onların hakimiyetinden e, görünce ateşe giriyor gibi üzülüyorlar. Bu şimdi Kur'an'ı Kur'an'la izah mı? Bu Kur'an tefsiri mi ya? Bu işte hani tahrif diyor ya, daha nasıl tarif edeceksin ki? Bir de bu ayeti bütün alimler kabir azabının delili olarak bu ayeti bilhassa söylüyorlar. En sağlam, kendi de diyor en sağlam ayet. Bu en sağlam ayet o. Sen kafana göre onların üzüntüsünü, bir de şimdi orada böyle bir hile gelirken yaptı. Önce ne diyor? Nar diyor, ennar diyor, onu diyor e, başka azaplar için de kullanılıyor. Hangi azap için kullanılıyor? Nar ateş olarak kullanılıyor. Sonra Musa Aleyhisselam'ın gördüğünü söylüyor. Onu diyor ateş gördü. Cehennemi mi gördü? E, herhalde ateş gördü. Kur'an'da da bir bazı yerlerde geçer nar diye e, ateş manasına. İlla ki cehennem manası olması gerekmiyor. Yani Bakara suresinin dediğim hemen sayfa başında. Ama e, başka azap için nerede, hangi ayet öyle bir delil olsa onu sunardı zaten. Oradan şimdi bir kıvırma yapıyor. Başka azaba da söylüyor. Sonra da diyor ki onlar üzüldü ya sanki böyle ateşe giriyor gibi oldular. Şimdi Mehmet Okuyan'ın bu yorumu doğru. Ulemanın, bütün ulemanın buraya kadar getirdiği, hatta Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şerifte aynısını söylüyor zaten. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem anlayamadı. Yani hadisi kabul etmiyor diyelim. Ondan sonraki sahabe anlayamadı. Tabi'in, tebe-i tabi'in bugüne kadar Müslümanlar anlayamadı. Şimdi o hadisi kabul etmiyor. Peygamber anlayamadı demez, o kadar da şey değildir ama onu da hadisi kabul etmiyor. Kur'an'a uygun bulamamış mı bu ayet? Şimdi ayete bakıyorsun, hadise bakıyorsun. Sizden biri ölünce sabah akşam yeri arz edilir. Cennet ehlinden olan cennet, cehennem ehlinden olan da cehennemden. Şimdi bunu uyduramıyor musun? Sonra da deniyor ki kıyamet günü diriltilinceye kadar işte senin yerin budur denilir. Bu şimdi uymuyor mu ayete? Evet, Mehmet Okuyan'ın şeyi bu. Şimdi biraz daha devam edeyim. Şey geçti böyle, sahur vakti darlandı.
Ateşe atılma zamanı mahşerde cehennemin tutuşturulma zamanıdır. Buna benzer bir ifade Ahkaf suresinde var. Ahkaf suresinde diyor ki Allahu Teala ve yevme yu'radu'llezine keferu alen-nar. Kafirler ateşe arz olunurlar, sunulur, sunulurlar. Sunulmak demek ateşe girmek demek değil, ateşin gösterilmesi demektir.
Ha, işte gösterilirler, doğru.
Ateşin gösterilmesini ateşe atılırlar, sokulurlar diye tercüme ediyor. İşte Kur'an'ı tahrif etmek böyle bir şey. Allah'ın demediğini demiş gibi ayete meale sokuşturmak böyle bir şey. Şimdi o meali okuyan adam da düşünür ki ya
Şimdi Mehmet okuyan ne dedi? Oraya ateşe sokulurlar diyen tarif etti dedi. Doğru, sunulurlar. Bir de o yanlış manayı veren biri de Bayraktar Bayraklı, ha, hatırlatırım. Mehmet okuyan. Sokulurlar diye. Kur'an meali orada öyle. Açın bakın. Şimdi oraya ateşe sokulurlar diyen yanlış mana vermiştir. Yuğradûne arz olunurlar demek, sunulurlar demek. Orada haklı Mehmet okuyan. Sokulurlar manası yanlış. Ama bu sokulurlar deyince bu o zaman illaki kabir azabının delili olmuyor ki, kabir azabı olarak şu ümmetin umumunun kabul ettiği sabah akşam yerinin gösterilmesi. Yeri gösteriliyor sabah akşam. Hadis-i şerifte de zaten bildirilen o yeri gösteriliyor. Aha, bu senin cennetten yerin, cehennemden yerin diye. Ve bu azap daha ölürken başlıyor. Ölürken kafirin yüzüne sırtına vuruluyor, mümine de müjde veriliyor. Ölürken daha. Şimdi ölürken var, kabirde yok. E var. Kendin okuyorsun öldükten sonra o bir yerde, bir hayatta, hani berzahın ötesindeki alemde, hayatta o artık nasıl diyeceksin? Şimdi hayatta deme. Ama bir şey diyeceksin orada. Demek ki bir şuurlu bir şey yaşıyor. Diyor ki Allah'ım beni geri döndür diyor. Ama deniyor ki işte berzah var, dönemez yani. Dönemez geri. Ama diyor ki beni geri döndür. Belki diyor yapmadığım salih ameli yaparım. Demek ki orada bir hayat var. Dünya hayatı gibi tabii ki değil. Ahiret hayatı gibi de değil ama bir çeşit hayat var. İşte ona deniyor kabir hayatı. Orada bu ateşe sunulmaya e, kabir azabı deniyor. E, ve bir şey daha var. Ona inşallah bir dahaki programda nakledeceğim onu. Ve kabire ilk girdiği günde iki tane melek gelip ona sorguya çekiyor. Rabbin kim? Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında ne dersin diye sorguya çekiyor iki tane melek. Şimdi bu olabilir mi? Ona da kıyamet kopar diyor. Nerede diye. Ya iyi de ölmeden önce melekler sorguluyor mu? Hesap soruyor mu melekler? Azap ediyor, yani vuruyorlar. Onlar gene kendisi okuyor burada. İşte ona bir e, nasıl böyle teslimiyet gösteriyor diyor orada ölecek şahıs. Yani o meleklerle bir konuşma var. Ölmeden önce var. E, öldükten hemen sonraki hayatta o çeşit bir şey olduğuna dair hadis olunca bu Kur'an'a filan her şeye aykırı. Nasıl aykırı da adam öl- ölmeden önce zaten benzer bir olay var. E, öldükten sonra da zaten bu hadislerde işte Rabbin kim diye soruyor. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında ne dersin diye soruluyor. Yani Muhammed hakkında ne dersin diye soruluyor. Ha, o da müminse münafıksa ona göre bir cevap veriliyor. Münafıksa bir tane de vuruluyor. Şimdi öyle bir şey olabilir mi? Olur. Ölmeden önce oluyor ya.
Öldürürken vurmuyorlar mı yüzüne? Ha, öldükten sonraki ilk, ilk hesapta adam münafık çıkarsa, kafir çıkarsa bir tane vuruluyor kulağının dibine. Bir tane vuruluyor. E, öyle diyor hadis-i şerif. Şimdi Kur'an'a aykırı ne var bunda? Ha, ondan sonra da deniyor ki burada kal, kıyamet günü diriltileceği güne kadar da sabah akşam cennetten cehennemdeki yeri arz olunuyor şahsa. Bunda Kur'an'a aykırı ne var? Ve biri tahrif ediyorlar diyor ya, şimdi o sokulurlar diyen tahrif etti dedi. Doğru. İyi de seninki tahrif değil mi? Sabah akşam ateşe arz olunurları sen tutmuşsun. Yok sabah akşam onların iktidarını gördü de ona üzüldü. İyi de Firavun zaten boğulacağı zamana kadar, Firavun ve Ali boğulacağı zamana kadar zaten iktidar onda. Sonra takip ederken ne diyor? Bunlar diyor leşir zimetin galilun diyor. Böyle küçük, dağınık küçük topluluklar diyor. Ordularını topluyor, kovalıyor, takip ediyor. Şimdi İsrailoğulları niye kaçsın? Denizin yanında sıkışınca diyorlar ki yakalandık. Musa Aleyhisselam diyor ki Allah diyor işte yol gösterecektir bana diyor. Aslanla vur denize deniyor. Denizde yol açılıyor, geçiyor. Yani hala kaçıyor İsrailoğulları. Firavun ve orduları takip ederken deniz kapanıyor üstüne boğuluyorlar. Bu nedir? Birinci azapları, boğulmaları. Sonraki hayatta da kıyamet gününe kadar da bu şekilde sabah akşam ateşe arz oluyorlar. Kıyamet günü de o ateşe sokulacaklar cehenneme. Burada Kur'an'a aykırı ne var? Tahrif diyorsa Mehmet Okuyan'ın, ha bu Mehmet Okuyan'ınki tahrif değilse eğer, yani Mehmet Okuyan taraftarları, şu açıklama tahrif değilse, diyorsanız ki çok makul ya, bu yani ayet açıkça diyor ki ennar yuradune aleyha gudubben ve aşiyyen. Ya bir de aynı ayet içinde ya. Diyor ki bak ayetin içinde, bir ayetin içinde. Diyor ki ateş diyor sabah akşam arz olunurlar. Kıyamet koptuğu günde denir ki sokun azabın şiddetlisine. Sen şimdi bunu başka çeşit yorumluyor. Ona da diyorsanız ki he adam tarif etmiyor. E, taki, tabi olun bakalım Mehmet Okuyan'ın arkasından nereye gidiyorsunuz?
Bu ne diyor ya? Adam ateşe sokuluyor filan. O da hala başka bir şey söylüyor de. Bilmiyor ki meal yanlış yani. Ya da onu öyle yorumlamak korkunç bir hata işlemektir. Bu adamlar sağken sabah akşam, hani biz deriz ya, yani yani yüreğin, yürek yangını çekiyorum deriz değil mi?
Vicdan azabı çekiyoruz deriz de. Bu azabın böyle vicdanla alakalı boyutu vardır. Yürek yangını diye bir şey vardır. Bu bildiğimiz manada ateş değildir. Bu mecazi, mecazi yangınlardır. İnsan her şeyini kaybederken eğer kaybetmişse her şeyini kaybetmiş olmanın derin yangınına düşüyor demektir. Bu adamlar da böyle bir azabı çekti, çekiyorlardı. Sabah akşam, gündüz gece sağ oldukları sürece böyle sıkıntılı bir süreç yaşadılar. Ama bu onların görüp göreceği tek azap değildir. Diyor ki Allahu Teala, kıyamet yani son saat geldiği zaman, yani mahşer şartları ortaya konulduğu zaman onlara denecek ki edhilu ale firavune.
Evet.
Ey Firavun'un ailesi, Firavun'un taraftarı olanlar, şimdi girin eşeddel azabı, azabın en şiddetlisine şimdi girin. Yani dünyada çektiğiniz o azap, azap mıydı yani? Ne zannediyorsunuz? Asıl azap budur.
Evet. Saat yaklaştı. Ben sahur için ara vermem lazım. Şu edhulu'ya hala yanlış mana veriyor. Yani yanılmış olabilir bu. Şimdi udhulu olursa girin olur. Edhulu onları sokun manasına gelir. Bu ef'ele yuf'ilu babından olunca bu şekilde oluyor. Olabilir ama hala şeye de yanlış mana veriyor. Onu da söyleyeyim yani. Edhilu girin demek değil. Udhulu demesi gerekir. Girin demesi için. Evet, Mehmet Okuyan'ın e, gördüğünüz gibi yani hangi yanlışımızı düzelteceğini bilemiyorum Mehmet Okuyan. E, bir de e, hani dinledik, böyle biraz öğrendik sağ olsun. Yani böyle Kur'an'dan birkaç ayet öğrendik. Biz zaten Kur'an falan bilmiyoruz. Mehmet Okuyan biliyor. Bir de ağa babalarımızla tartıştık. Tartışmış da ben bu ağa babaları merak ettim. Ya kime acaba ağa babalar diyor? Kim ki Mehmet Okuyan ağa babalar dediği? Yani herhangi bir internette, televizyonda bir yerde böyle işte hadis kabul eden biriyle tartıştığını bilen varsa e, yani bu şeyin altına not düşsün, dinleyip de o şekilde bilen. Ben Mehmet Okuyan herhangi bir kimseyle tartıştığını görmedim. E, bir de son şeyindeki deliller ama çok sağlam. Biz hani diyor ya yürek yangını çekiyorum deriz diyor. Hakikaten çok sağlam delil. Bu Mustafa İslamoğlu da bu cinlerle alakalı ayeti. Şimdi o Süleyman Aleyhisselam'a cinler neler yapıyor? Diyor biz hani diyoruz ya ifrit gibi adam, adam yapıyor filan. Bunların çok böyle Kur'an anlayışları Kur'an Müslümanlarıymış. Kur'an'ı hani Kur'aniyün diyorlar. Tahrifül Kur'aniyin nasıl diyelim? Kur'an tahrifçileri desek daha iyi olacak. Ve bunun üzerine de kabir azabını inkar ediyor. Dikkat edin. Şimdi şunların bir işlevi, onu gene bir hatırlatayım. Bunların işlevi var ya, Şimdi duruyor adamlar, diyor ki ben diyor bir şeyi inkar etmem lazım. Şu geleneğin bildiği. Nedir? Miraç. İnkar edeyim. Onun üstüne kıyamet kopar diyor. Sonra İsra, onu da inkar edeyim. Kalkıyor kabir azap, onu da inkar edeyim. Yani bir şey inkar edecekler, bir şey reddedecekler, o yoktur diyecekler. Onun üzerinden yürüyorlar. Şeyleri bu. Ee, işlevleri bu. Öyle bir hal alacak ki yani bir zaman gelince insanlar böyle hani hadisten zaten tamamen hadis şu anda epey bir adam şu videoların altındaki yorumlara bakıyorum. Bayağı böyle hadise hiç güvenmeyen insanlar var. Mezhebe hiç güvenmeyen insanlar da var. Şimdi Kur'an üzerinden gidiyoruz. Kur'an-ı Kerim ayetlerinin manalarına böyle durup şu da yanlış, aha bu da yanlış, bu da yanlış, ne biliniyorsa yanlış oradan gidiyor şahıslar. Ee, ve bu böyle basit bir olay değil. Şöyle büyük resme baktığın zaman ehli küfür Müslümanları kendi dinlerinden şüpheye düşürmek için bu adamları vazifelendirmiş. Bu adamların vazifesi Müslümanları kendi dininin kaynaklarından tereddüte, şüpheye düşürmek. Yani amel mi ediyorsun? Neye göre? Bir mezhebe göre. Şüpheleneceksin. Diyeceksin ki onun hiç Kur'an'dan selam bile vermemişmiş. Ama nasıl amel edeyim? Mecburen. Hadis yanlış. Kur'an, mealler, tefsirler, onlardan da şüpheleneceksin. İnanılan her şeyden şüphe edeceksin. Bunların işlevi bu. Ve insanların şüpheye, tereddüte bir tahammül sınırı var. Bir yerden sonra artık ortada hiçbir şeyin doğrusu kalmaz, yanlışı kalmaz. İnsanlar din meselesi duymaktan bile böyle artık nefret edecekler. Yani şu anda birçok insan hadis duymaktan bile o şekil yazanlar bile oldu. Diyor ki rivayet deyince diyor kalbim soğuyor diyor. Çok tereddüt var. Ha tas tamam söyleneni, yani istenene ermişsin. Birisi diyor ki gene şu Mehmet Okuyan'ın bu videonun altında ya diyor ki e, nasıl diyor neye inanacağımızı şaşırdık diyor. Böyle ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yani her şey yanlış. Bana o çeşit yorumlar yapanlar oluyor. Ya diyor ki adam ben mesela birkaç senedir diyor her şeyden diyor tereddütteydim, şüphedeydim diyor. Acı çekiyor insanlar. Bu şekilde dini olarak yani dinin kaynakları nelerdir? Onların dini bir mesele duymaktan bile nefret edecek insanlar. Bunların işlevleri o. Zaten Mehmet Okuyan ara ara diyor böyle kafa diyor karışacak. Diyor karışmayan kafada hayır yoktur diyor. E sonra diyor Kur'an'la düzelecek. İyi de sen Kur'an'la karıştırıyorsun. Sen şimdi o ayete dedin ki sabah akşam üzüntü manasına geliyor. Sana uyan adamların kafası öldür düzelmez.
Yıllardır attığınız şüphelerden kimin kafası düzeldi? Evet, işlevleri bu. İnşallah bu videonun diğer bölümleri içinde bir program yapacağım da. Şimdi sahura dar bir vakit kaldı. Selamun aleyküm.